KCK eş başkanı Cemil Bayık dün bazı açıklamalar yapmıştı. Özellikle PKK ile ilgili gerillayı durduruyoruz. Savaşı daha da şiddetlendirmek isterlerse güneye çekilen grupları yeniden göndereceğiz demişti Cemil Bayık. İşte BDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'tan bugün bu Cemil Bayık'ın bu açıklamalarına düzeltme geldi. Demirtaş, Bayık'ın açıklamasından PKK'nın sınır dışına çekilmeyi resmen durdurduğu anlamı çıkmadığını ifade etti.
BDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, KCK eş Genel Başkanı Cemil Bayık'ın açıklamalarını düzeltti. Demirtaş, Bayık'ın gerillayı durduruyoruz, savaşı daha da şiddetlendirmek isterlerse güneye çekilen grupları yeniden göndereceğiz açıklamasını değerlendirdi. Demirtaş, Bayık'ın açıklamalarından PKK'nın çekilmeyi durdurduğu anlamının çıkmadığını söyledi. Anladığım kadarıyla kastettiği şey biz gerillayı zor tutuyoruz, zor durduruyoruz anlamında bir cümle kullanmış, dedi. Selahattin Demirtaş geri çekilme kararı alınması durumunda bunun resmi bir açıklamayla duyurulacağını söyledi ve ekledi. Yanlış anlaşılmaya yol açabilir basının haberi veriş tarzı.